Fıkha dair güncel sorunların çözümünü klasik fıkıh kitaplarında aramamız doğru mu?
Ulemamıza Allah rahmet eylesin. Bize gerçekten çok büyük bir miras bıraktılar. Büyük bir ilim mirası bıraktılar. Biz bugün o mirası yer yer anlamakta, kavramakta, idrak etmekte zorluk çekiyoruz. Bugün karşı karşıya kaldığımız fıkhi problemlerimizin dini açıdan, meşruiyet açısından hükmünü ortaya koyabilmek için hiç şüphe yok ki vaktiyle fukahanın mesaisine, emeğine, ortaya koydukları ürüne ihtiyacımız var. Mevcut birikimden bigane olamayız. Onu dikkate almadan bir yaklaşım sergileyemeyiz. Kaldı ki ilim mevcudun üzerine bir şeyler koyarak olur. Mevcudu geliştirerek onun üzerine bir şeyler koyarak olur. Her nesil efendim yeni bir takım tuğlalar koyar, bir takım güzelleştirmelerde bulunur, yeni açılımlar getirir ve böylece aslında ilim meydana gelir ve ilmi gelişme ortaya çıkar. Bu noktada ulema vaktiyle kendi dönemlerinin problemlerini ele almış ve çözmüşlerdir. Bizim geçmiş fıkha ve fıkıh kitaplarına hiçbir şekilde ihtiyacımız yoktur şeklindeki bir yaklaşım doğru bir yaklaşım değildir, meşru bir yaklaşım da değildir. Her şeyden önce böyle bir yaklaşımın ilmi ve sosyolojik meşruiyeti yoktur. Ancak bugünün sorunlarının cevabını birebir geçmiş fıkıh kitaplarından aramak da doğru değildir. O halde yapılması gereken şey, fukahanın vaktiyle karşı karşıya oldukları sorunlara cevaplar ortaya koyarken, onların hükümlerini beyan ederken, benimsedikleri prensipler, usul, temel kaideler, işte onlardan yararlanıp, onlardan hareketle bizim bugünün sorunlarına da cevaplar ortaya koymamız lazım. Geçmiş tarihe mal olmuş, o günün ilmi üretimlerini ifade eden kitaplar bu noktada bize yardımcı olur mu? Hem de çok yardımcı olur. Bir örnekle ifade etmeye çalıştıklarımı biraz somutlaştıralım. Mesela günümüzde süt bankası uygulamaları var. Süt bankası. Peki acaba süt bankasından alınan sütler bebeğe verildiğinde bu şekilde bir süt akrabalığı meydana gelir mi? Fukahanın konuyla ilgili bir değerlendirmesi var mı? Olamaz, çünkü o dönemde süt bankası diye bir uygulama yoktu. Ama Bazı yorumlarından hareketle biz bugün bu konuda daha sağlıklı, daha tutarlı, daha rahatlatıcı yaklaşımlar sergileyebiliriz. Ne gibi mesela? Acaba süt akrabalığının oluşabilmesi için çocuğun mutlaka bizzat anneden emmesi zorunlu mudur, değil midir? Hayır, değildir. Önemli olan çocuğun bir annenin sütüyle gıdalanmış olmasıdır. Fukaha bunu ortaya koyuyor. O zaman aynı durum günümüzde süt bankası uygulamasında da tecelli etmiş oluyor. Yani çocuk bizzat anneden emmedi ama o annenin sütüyle gıdalandı. O halde annenin kimlik bilgileri belli olmak, karşılıklı olarak bu bilgiler iletilmek kaydıyla karışıklıkları önlemek için süt bankasından alınan sütlerle süt akrabalığının oluşmasına dair bir yaklaşım geliştirilebiliyor. Bir daha şunun altını çizmemiz lazım. Fıkıh kitaplarındaki mevcut bilgileri olduğu gibi bugüne taşımamız gerekenler olabilir. Doğrudan naslı kaynaklı olanlar itibariyle. Ama hepsini olduğu gibi bugüne taşımak yerinde bir yaklaşım değildir. Fakat onlara hakim olan metodolojiyi, mantığı, ilkeyi, işte o yaklaşım biçimini bizim iyi özümsememiz ve oradan hareketle de bugünün problemlerine cevaplar üretmemiz gerekir. Bugünün fıkıhçıları, alimleri de bunu yapmaya çalışır.